Teknoloji dünyasının yeniden şekil verdiği alanlardan biri finans sektörü. Hızla değişen, banka şubelerini akıllı telefon uygulamalarına sığdıran finans sektöründeki ana oyuncular artık fintechler oldu. Yapılan araştırmalara göre global fintech alanındaki büyüklük iki bin yirmi üç yılında iki yüz milyar dolar aşmış durumda. Bu şirketlere yapılan yatırımsa yıl sonunda yüz milyar dolara yaklaşacak. Kısacası bu alana yapılan yatırımlar artarken inovatif ve kullanıcıların hayatını kolaylaştıran çözümlerin sayısı artacak. Özellikle bankacılık sektörü konusunda dünyada öncü bir ülke olan Türkiye'de fintechlerin başarısı dikkat çekiyor. Hem yenilikçi çözümler hem de yapılan yatırımlar konusunda önemli projelere imza atılıyor. Bahsettiğimiz bu yenilikçi çözümlerden biri de Hepsipay oldu. Tek tıkla ödeme ve farklı ödeme seçenekleriyle parakende alanında öne çıkıyor. Biz de bu yeni fintech hizmetini Hepsiburada Finansal Hizmetler C E O'su Erkin Aydın ile konuştuk. Erkin Bey merhaba.
Merhabalar.
Erkin Bey, ben şöyle başlamak istiyorum. Bugün iş ortaklarınızla bir araya geldiniz. Acaba Hepsipay parakende sektörüne ne gibi avantajlar sunuyor, neler sunuyor?
Grubumuzun vizyonu olan perakendenin e, dijitalleşmesi yolunda ödemelerin ve vadelendirme çözümlerinin dijitalleşmesini sunarak aslında perakende sektörüne destek olmak ve perakendecilerin büyümesine destek olabilmek istiyoruz. Bu amaçla da birkaç şey getiriyoruz. Birincisi, Hepsipay'in bugün on dört milyonu aşkın müşterisi var. Ve iş ortağımız perakendecilere bu müşterileri kendi platformlarında kullanabilme, onlara satış yapabilme fırsatı sunuyoruz. Bunu yaparken de tabii ki o müşterileri getirmek bir iş olmakla beraber onları sadık müşteriler haline getirmek daha da zor. Biz yine perakendecilere Hepsi Para programının içine dahil olmak ve kendi platformlarında yapılan alışverişlerden Hepsi Para kazanabilmek veya diğer iş ortaklarımızla yapılan alışverişlerinde kazanılan Hepsi Paraların o platformlarda harcanmasını sağlamak şeklinde sadık ve sık alışveriş yapan müşteriler haline getirmeye amaçlıyoruz. Bununla beraber ödeme çözümü olarak Hepsipay'in ödeme çözümlerini sunan perakendeciler direkt olarak tüm vadelendirme çözümlerini kendi müşterilerine sunabilir hale geliyorlar. Bu sayede de sadece kredi kartı limitleri veya sadece kredi kartlarının taksitlendirme fırsatları değil, daha geniş fırsatlarla da müşterilerine alışveriş yapma fırsatı sunuyorlar. Son konu da e, yine perakendede, online perakendede en önemli konulardan bir tanesi. Müşteri geldi, bir sürü paralar harcadınız, getirdiniz sitenize, ürününüzü beğendirdiniz, fiyatınızı beğendirdiniz. Ama eğer ki müşteri o alışverişi yapmak için ekstra bilgiler girmesi gerekiyorsa, zor süreçler yaşıyorsa o alışverişi satışa döndürmeniz kolay olmuyor. Ama Hepsipay müşterileri sizin sitenize geldiğinde direkt olarak sakladığı kredi kartları üzerinden o alışverişi yapabiliyorlar. Kişisel verilerini tekrar tekrar girmeleri gerekmiyor. Ve yine son derece e, yoğun çalışan e-ticaret süreçleri içinde geliştirdiğimiz süreçlerimiz sayesinde de son derece etkin bir şekilde o işlemleri satışa döndürebiliyoruz. Bu sayede de ortak, iş ortaklarımıza, perakendecilere daha yüksek satışa dönüş oranı sunabiliyoruz. Yaptıkları yatırımların daha yüksek bir şekilde satışa dönmesini, böylece onların da karlı bir şekilde büyüyebilmelerini hedefliyoruz.
Anladığım kadarıyla önemli bir kitleye de ulaştınız ve tabii ki önemli yenilikleri de kullanıcılara sunuyorsunuz. Tabii şunu da söylemekte fayda var. Artık yıl sonuna yaklaştık. iki bin yirmi dört yılına da gireceğiz. Acaba yeni yıldaki hedefleriniz neler?
Hedeflerinizden bahseder misiniz?
Tabii ki iki bin yirmi üç yılı bizim perakende'de sokağa çıkma yılımızdı diyelim. Bunu iki bin yirmi dörtte gittikçe daha fazla perakendeciye yaymak istiyoruz. Gittikçe daha fazla müşterilerin her yerde kullanmasını hedefliyoruz. Birkaç rakamdan bahsetmek gerekirse, evet. Bence en önemlisi müşterilere ve iş ortaklarımıza ciddi avantajlar sunuyoruz. Bu şekilde en az beş bin iş ortağına ulaşmayı hedefliyoruz iki bin yirmi dört yılında. Uzun vadede aslında Türkiye'nin en büyük fintech'i olmak istiyoruz. Ödemeler alanında en büyük banka dışı ödeme kuruluşu olmak istiyoruz. Ne açıdan? Müşterilerin üzerinden yaptığı ciro ve müşterinin üzerinden yaptığı vadelendirme işlemleri dediğimizde.
Evet, gerçekten Türkiye'deki finans teknolojileri üzerine olan şirketler de dünya çapında bir başarıya ulaşıyor. Ee, sizin de yolunuz açık olsun. Çok teşekkürler. Önemli bilgiler paylaştınız bizlerle.
Ben çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hem tüketici hem de parakendeci için en önemli konu başlıklarından biri ödeme ve vadelendirme çözümleri. Özellikle e-ticaret için. Bu konuyu Hepsipay Genel Müdürü Ozan Bayülgen ile konuştuk. Ozan Bey merhaba.
Merhabalar, nasılsınız?
Gayet iyiyim, çok teşekkür ederim. Ben şunu merak ediyorum. Vadelendirme ve ödeme seçenekleri sunuyorsunuz kullanıcılara. Acaba e-ticaret sektörü açısından bunun ne gibi bir önemi var?
Çok güzel soru. iki bin yirmi dört özellikle e-ticaret için Türkiye'de büyük bir büyüme fırsatı. Pazarda talebin daralacağı ile ilgili uzun zamandan beri konuşuluyor. Fakat aslında talep daralmasının sebepleri belki de tüketicileri, hatta belki de ötesinde elektronik ticaret platformlarında alışverişe yönlendireceğini düşünüyoruz. Ve bu aynı zamanda perakende oyuncuları için de çok önemli bir fırsat. Perakende oyuncuları elektronik ticarette büyümek istiyorlar. Daha çok ve daha yeni müşteriler, yeni kullanıcılar ve o yeni kullanıcıların tekrar tekrar gelebilmesi için sadakat çözümleri aynı zamanda. Ödeme aşamasında ödeme hizmetini çok daha hızlı ve kolay, hatta hissettirmeden sağlayabilmek için saklı kart çözümleri, yani siz o platformda kartını sakladıysanız veya o hizmet sunuluyorsa, saklı kartınız önünüze geliyorsa çok büyük bir kolaylık ve sürekli belki o kartla birlikte o cüzdanda tuttuğunuz bir bakiyenin sizinle birlikte her yere gitmesi büyük bir kolaylık.
Kesinlikle.
Hepsipay aslında perakendecilerin bu beklentisini ve bütün perakendecilerin bu beklentisini karşılayabilmek üzere ortaya çıktı. İşte şimdi iki bin yirmi dörtte bu neden önemli? Tam da o büyüme zamanında, tam o kırılma noktasında Hepsipay bu on dört milyon müşteri ve onların saklı kartları ve bakiyeleri ve aynı zamanda ödül para puanlarıyla ve daha da önemlisi alım güçlerini pekiştirmek için kredilendirme çözümleriyle bu perakendecilerin yanında ve onların bugün de aynı zamanda iki bin yirmi dört beklentilerini konuştuğumuz onların iki bin yirmi dört hedeflerini daha hızlı ve daha emin adımlarla ulaşmalarını sağlamak için var.
Evet.
Buna çok güveniyoruz. İlk zaten canlıya çıktığımız platformlarda bu sonuçları görüyoruz da. Bu bizi çok cesaretlendiriyor. O yüzden ben iyi bir sene olacağını düşünüyorum.
Peki e-ticaret şirketleri yeni nesil ödeme altyapıları konusuna nasıl yaklaşıyor?
Öncelikle Defacto olarak global marka olma yolculuğundayız. yüz ülkeye ulaştık on beş bin kişilik bir aile olarak. Eylül ayında başladığımız işbirliklerinden çok memnunuz. E, üç açıdan e, çok memnunuz. Bir tanesi hız ve güvenilirlik. Yani müşterilerimizin ödeme e, sistemi olarak daha e, deneyimini e, artırıcı, sürtünmesiz deneyim yaşayacak, o deneyimi optimize edecek fırsat sağlamış oluyoruz. Ama ikincisi, daha önemlisi, Hepsipay aslında sadece bir ödeme sistemi değil, aynı zamanda bir değer önermesi sunuyor. Burada müşterimizin o deneyimini zenginleştirmek, kişiselleştirmek için de iş birlikteliğinden, desteğinden faydalanıyoruz.
E-ticaret platformu bizim için çok değerli ve son yıllarda birçok şirkette olduğu gibi bizde de ciro payını yaklaşık üçte birlere çıkardı. E-ticaret platformunda da işlerimizi geliştirirken orada sağlanacak kredi imkanları, müşterilere ürünleri daha finansmanı kolay şekilde ulaştırmak çok değerliydi. Malumunuz biz evlilik döneminde çeyiz alışverişinde yüzde doksan beş oranında insanların mutlaka ürünlerine baktığı bir markayız, deneyimlediği bir markayız. O dönemde de yüksek bütçe gerektiği için alışverişlerde krediyle alışveriş çok değerli. Hepsipay de bu imkanı bize hem en uygun maliyetle hem de hızlı şekilde insanların cüzdanlarını doldurarak sağlıyor. Biz bu işbirliğine başladıktan sonra özellikle taksitli alışverişlerle beraber ciromuzu daha da yukarıya çektik ve çeyizin e-ticaretteki ciro payı da hedeflediğimiz yerlere doğru yaklaşmaya başladı. Çok memnunuz.